Numarada yer aldığını görüyoruz. Pek çok detay var ama öncesinde manşetleri bir yorumlayalım. EVA Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Cansel Turgut Yazıcı bizimle beraber bu sabah. Cansel Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Aralık ayı rakamlarıyla beraber 2022'nin tamamına ilişkin fotoğrafta netleşmiş oldu. Konut sektöründe en azından öncelikle satış rakamlarından başlayacak olursak nasıl bir seneyi geride bıraktık? Önce orayı yorumlayalım isterseniz.
Aslında Aralık ayında bütün yılın kaybını, öncelikle <laughs> merhaba, Aralık ayında bütün yılın kaybını karşılamış olmanın şaşkınlığı içindeyim açıkçası. 207 bin konut satışı geçen senenin en yüksek rakamı. Gerçi Aralık ayı her zaman yüksek olur ama bu gerçekten %100'e yakın bir artış bir önceki aya göre. Tabii geçen sene aralığına göre düşük ama bu senenin aralığına, yani Kasım'ına göre neredeyse 117 binden 207 bine bir 100 binlik artış var. Yılı geçen seneyle aynı rakamda kapatıyoruz. Tabii alt başlıklara bakmak gerekiyor Zeynep Hanım. İpotekli satışlarda durum nedir diye %30 artmış durumda Kasım'dan Aralık'a gelişte. Aralık ayındaki takribi 21 bin ipotekli satış bir önceki yıla göre o da yarı yarıya düşmüş durumda. Yani aslında yıl içindeki değerlendirme daha iyi, bir önceki yıla göre değerlendirme daha kötü bir senaryo görünüyor 2022 yılında, 2021'e göre kıyaslarsak. Tabii aslında bir beklenti vardı. Aralık ayında kampanya beklentisi nedeniyle alımlar biraz gerilemişti. Demek ki bu potansiyel durmasaydı bu rakam 207 bin değil daha yüksek olurdu diye düşünüyorum. Şu anda çünkü Ocak ayında bekleyen talebin kampanyada istenilen faiz oranlarını ikinci elde yakalayamaması nedeniyle gerçekleşmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla Aralık'ta bir bastırılan bir talep vardı. O da bunun içerisinde dahil değil diye düşünebiliriz. Yabancıya satış bizi şaşırtmadı. Zaten yabancıya her zaman verilen rakamlar yani aşağı yukarı 6 bin civarında bekliyorduk. Her sene bir önceki seneye göre bir miktar artıyor. Aylık ortalamada 5-6 bin konut satılıyor. Bunun da takribi %30'u da Körfez ülkelerine satılıyor. Dolayısıyla Rusya'da bizi ilk sırada olmasıyla şaşırtmadı. Bunlar bizim hani genel olarak beklediğimiz şeylerdi diye yorumlayabiliriz.
Peki beklenen dediğiniz ve artık açıklanmış olduğunu bildiğimiz konut kampanyası size göre sektör üzerinde nasıl bir etki edecek? Burayı da açalım isterseniz. Çünkü genellikle bu tip kampanyalar iyi niyetle açıklansa da sonuçta fiyatları tekrar yükselten bir unsur olarak maalesef geçmişte de karşımıza çıktı.
Şimdi tabii iki etkisi var. Birincisi talebi yoğunlaştıracağı için, ikisi de satışı motive ettiği için yani bir denge sağlanması gerekiyor ama burada kampanyanın bence en önemli özelliği, sorun da diyebiliriz bunu, aslında gereklilik de diyebiliriz. İki taraftan da bakmak lazım. Birinci el konutlara sadece yönelik olması. Aslında alım gücüne baktığınız zaman birinci elin alım gücü o kadar yüksek değil Türkiye'de. Her zaman birinci eldeki konut satışlarının %30 civarında oluyor, görüyoruz son 3 senedir. 2020'de de 2021'de de aynı şeyi gördük. 2022'de de keza aynı şekilde gerçekleşti. Dolayısıyla aslında biz bu kampanyada sadece %30'a yönelik bir kampanya yapılmış gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla ikinci el konutların olmaması bir problem ama öte yandan da ikinci el konutlar olsaydı o zaman da fiyat baskısı çok yukarı çıkardı. Onun da piyasaya olumsuz etkisi olurdu. Dediğim gibi her iki taraftan da bir denge var burada. Dolayısıyla bu yapılan kampanyayı sınırları dahilinde yapılmış ve hani piyasayı çok yükseltmeden bir motivasyon verilmeye çalışılmış sınırlı bir kampanya olarak düşünmek lazım. Herkesin bu krediye ulaşması mümkün değil gibi duruyor.
Şimdi bugün öğleden sonra konut fiyatları ile ilgili veriyi de karşılayacağız. Geçen sene örneğin İstanbul tarafında %200'ü bulan bir konut fiyat artışı geçen veri setinin içinden çıkmıştı. Türkiye geneli içinse %180'in üzerindeydi. Bugün karşılayacağımız veriden neler beklersiniz? Konut fiyatlarının önümüzdeki süreçte neler bekler? Çünkü siz de az önce talepten bahsettiniz. Genelde hep yayınlarımızda altını çiziyorsunuz, bir barınma sorunu var diye, aynı zamanda inşaat maliyetlerinin de hep rekor kırdığını izliyoruz.
Evet, şimdi aslında şöyle bir sıralama var yatırım mantığında. Araba alamayan telefonunu değiştiriyor, ev alamayan arabasını değiştiriyor, ev alamayan yine ev alamıyor aslında. Tasarruf etme motivasyonu aslında çok kayboldu insanlarda. Çünkü artık ev o kadar erişilemez bir rakama geldi ki insanlar için eskisi kadar tasarruf etme düşüncesi yok ve dolayısıyla harcamayı arttırıyor bu. Hani bir toplumsal bir problem aslında. Erişilebilir konut hala devam ediyor sorun. Barınma sorunumuz yakın vadede çözülebilecek gibi de değil. Bu kampanyada çok çözecek gibi görünmüyor. Erişilebilir konutta sorunumuz devam ediyor. Tabii bir takım önlemler alındı. Onlar hani kampanyaları, işte emlak konutun yaptığı yeni konut edinimi gibi şeyler güzel ama yine de aslında ihtiyacın hızına erişemiyor bu kampanyalar. Dolayısıyla özel sektörü bu konuda motive etmek gerekiyor. Ama yine dediğim gibi maliyetler buna da çok izin vermiyor. Başka, yani şapkadan tavşan çıkacak başka yöntemler gerekiyor açıkçası. Onları da şu anda çok ekonomik şartlar altında göremiyoruz piyasada.
Takip edeceğiz. EVA Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Cansel Turgut Yazıcı, çok çok teşekkür ederiz bizim için.